GEDİZ saldırısı. Batı Cephesi Komutanı iki piyade tümeni ile Ethem Bey'in gezici kuvvetlerini Gediz'deki Yunan tümeninin üzerine gönderebilecekti. Bu savaştan parlak bir sonuç alacağını çok umuyordu. Genelkurmay Başkanlığı Batı Cephesi Komutanlığı'nın bu önerisini kabul etmedi. Çünkü düşman ordusu bütünüyle bizim ordumuzdan kuvvetliydi. Biz daha ordumuzu kurmuş ve düzene sokmuş değildik. Cephanemizin azlığı da ağırdan almamızı gerektiriyordu. Düşmana karşı Gediz'de bütün cephe kuvvetlerimize başvurarak belki oldukça üstün bir kuvvet toplayıp çabucak bir başarı elde edebilirdik. Ama kuvvetimiz ve hazırlığımız böylece bir başarıya, genel ve sonuçlu bir başarıya çevirmeye elverişli değildi. Durum böyle olunca bütün işe yarayan kuvvetlerimizi bölgesel ve geçici bir başarı elde etmek için kullanmış ve yıpratmış olacaktık. Buna karşı düşman bütün kuvvetleriyle karşı saldırıya geçerse bizim için her yanda yenilgi kuşkusuzdu. Bunun için cephenin ve hükümetin şimdilik yalnız ordu kuruluşunu genişletip arttırarak cepheyi güçlendirmek için çalışması gerekiyordu. Ülkenin ölüm kalım yeri olan Batı cephesinde özel ve sınırlı düşüncelere kapılmak uygun görülmüyordu. Genelkurmay Başkanı bu GEDİZ saldırısının yapılmamasında diretti. Batı Cephesi Komutanlığı'yla yazışma yolu ile anlaşamadı. Ankara'dan Eskişehir'deki Batı Cephesi karargahına gitti. Genelkurmay Başkanı İsmet Paşa ile Batı Cephesi Komutanı Ali Fuat Paşa'nın bu buluşmaları sonucunda Ali Fuat Paşa durumu yerinde bir daha inceledikten sonra karar vermek üzere saldırıyı geri bırakmıştı. Ama birkaç gün sonra saldırıya karar verildiği cephe komutanlığınca verilen bilgiden anlaşılmıştır. Efendiler, o günlerde bu saldırının yararlı olacağı üzerine her yerde ve mecliste ateşli bir propaganda yapılıyordu. Düşman tümeni Gediz'de ayrı olarak bulunuyor. Biz onu orada yok ederiz. Parlak bir durum elde ederiz. Gerçekte düşman ordusu da kaçmaya hazırdır sözleriyle GEDİZ saldırısının gerekliliği neredeyse genel bir inanç durumuna getirilmek isteniyordu. En sonu Batı Cephesi Komutanı altmış bir ve on birinci Tümenler ve gezici kuvvetlerle yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmide Gediz'deki düşmana saldırdı. Efendiler, dalgalı, düzensiz ve komutasız bazı savaşlardan sonra bildiğiniz üzere Gediz'de yenildik. Yunan ordusu bu saldırıya karşılık olmak üzere yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi günü Bursa cephesinden saldırıya geçti. Yenişehir'i, İnegöl'ü ele geçirdi. Uşak'tan Dumlupınar sırtları ilerisinde bulunan birliklerimize saldırdı. Birliklerimiz Dumlupınar sırtlarına değin çekildi. Böylece efendiler, cephenin her yanında yeniden genel bir yenilgiye uğradık. Batı Cephesi komutanının saldırıya başladığından dört gün sonra Bakanlar Kurulu'nda şu tel yazısı okundu.
Çavdarhisar yirmi yedi yirmi sekiz on bin dokuz yüz yirmi. Genelkurmay Başkanlığı'na. bir. Birliklerin savaş kayıplarının yerini ivedilikle doldurmamız gereklidir. GEDİZ Savaşı üç yüz savaşçıdan kurulu birliğin bir taburun savaş görevini yapmaya yetmediğini gösterdiğinden taburların er sayılarını dörder yüz savaşçıya yükseltmek zorundayız. Bilinen savaşlar dolayısıyla bütün depo birlikleri dahi cepheye sürüldüğünden usta, silahlı ve donatılmış bin erin ivedi olarak özellikle Ankara'daki birliklerden bu uygun değilse en yakın bir yerden verilmesini. iki. Yürüyüşler ve savaşlar giydirilebilen erlerin de elbiselerini, ayakkabılarını parçalamış, kar yağan dağlarda erler dünden beri çıplak ve yalın ayak kalmıştır. Cephe komutanlığı vekilliği elinde hiçbir şey olmadığından özellikle kaput, ayakkabı, pamuklu, elbise, yelek, kuşak, kısacası havanın etkilerinden korumak için ne verilmek gerekse on beş bin üzerinden tez elden gönderilmesini önemli buyruklarınıza sunarım. Milli Savunma Bakanlığı'na, Genelkurmay Başkanlığı'na ve bilgi için Cephe Komutanlığı Vekilliğine yazılmıştır. Batı Cephesi Komutanı Ali Fuat. Efendiler, Batı Cephesi Komutanı Ali Fuat Paşa'nın daha GEDİZ Savaşı'nın yapılmakta bulunduğu bir sırada okuduğumuz bu tel yazısı kapsamının özellikle bunda sezilen anlamın ve anlayışın pek çok dikkate değer görülmesi olağandır sanırım. Askerin durumu, kuvvetimizin sayısı, hazırlığımızın ölçüsü, bütün yurtta her bakımdan gereksindiğimiz kaynakların gücü ve yeteneği elbette bu telin yazılışından üç gün önce Batı Cephesi Komutanlığınca biliniyordu. Üç gün önceye değin her şey vardı da GEDİZ Savaşı'nın yapıldığı üç beş gün içinde mi yok olmuştu? Bilinen bütün gerçeklere karşın Batı Cephesi Genelkurmayca mı saldırıya zorlanmıştı? Söz konusu tel yazısı Bakanlar Kurulu'nda okunduktan sonra altına şu çıkma yazılmıştı. Bakanlar Kurulu'nda okundu. İleri sürülen nedenler ve olaylar akla yatkın bulunmadı. Elbette gerekli yardım yapılacaktır. Üçüncü alaydan tasarlanan kuvvet gönderilecektir. İsmet.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur.
Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal GÜL ve Ferhan Arman.